Ben Sevginaz Kahveci. yetmiş bir doğumluyum. Ee, üç tane çocuğum var. Bir tane torunum var. Önceden ev hanımıydım. Kursların olduğunu duydum. Ben de gittim. Hocamla tanıştım. Dört buçuk yıl sürekli hiç ara vermeden gittim. Çok güzel şeyler yaptım. Kendimi geliştirmek için arkadaşlarıma kumaşını aldırdım, yaptım. Hediye ettim. Kendimi geliştirmek için. Dört buçuk yılda çok güzel şeyler yaptım. Kızımın çeyizlerini yaptım, oğlumun çeyizlerini yaptım. Dört buçuk yıl sonra kendimi daha büyüdüğümü hissediyorum. Daha güzel yerlere gelmek istiyorum. Dükkan açmaya karar verdim. Ben de dükkanımı açtım. Malımı doldurdum. Kurs bana çok katkıda bulundu. Ama bu hedefimde daha büyümek istiyorum. Çok fazlasıyla. Eleman çalıştırmak, bir yerlere faydam olsun, bir yerlere bir getirim olsun. Çoluk çocuğumun geleceği, devletime katkıda bulunmak istiyorum. BELMEK kurslarına gitsinler. Yani çok teşekkür ederim. Başkanımıza teşekkür ederim. Beni oraya kabul ettiği için bir de kayıtsız gittim ben Hatice hocama. Çok teşekkür ederim. Benim için vazgeçilmezim. Ama başkanım da böyle devam etsin. Teşviklere devam etsin. Benim gibilerinin belki yapamaya cesaret edemeyenlerin önü açılır. Belki cesareti gelir. Herkese çok teşekkür ederim. Bana katkıda bulundunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.